Hadi gel. Bırak mecburiyetleri merdiven diplerine. Aşkta mantık hiç olmadı ki. Eğri, doğruyu, yanlışı sil de gel. Hadi gel. Kalemime mürekkep, sayfalarıma şiir ol. Şiirim ol, ezberim ol. İşle yüreğime hece hece. Bütün sayfaları yak da gel. Hadi gel. Bütün özlemlerini geceye çizer. Saçlarına yıldızlar takarım. Yıldızları gülüşlerine ekle de gel. Hadi gel. Nemrut'ta güneşin doğuşu, Akdeniz'de güneşin batışı şahit olsun bütün sevişmelerimize. Tenindeki üşümeleri, yüreğindeki özlemleri unut da gel. Hadi gel. Hiçbir şairin yazmadığı ve hiçbir aşığın okumadığı şiirim ol. Yüreğim seni anlatmak, seni yazmak, seni okumak, seni ezberlemek istiyor. Bütün ezberleri boz da gel. Hadi gel. Sılayı, vuslatı, gurbeti bitir gözlerimde. Gözlerime cennet, dudaklarıma mühür, yüreğime başkent ol. Yüreğim seni istiyor.